Kaçması zaten doğru değil ki Işık. Nereye kadar kaçabilir? Suç işlediyse bunun cezasını çekmeli zaten.
Ne tuhaf şeyler oluyor.
Sen üzme kendini. Yakında her şey yoluna girer.
Yaşar.
Efendim canım.
Artık kendimize bir ev baksak.
Tamam. Ne oldu? Babanla yaşamaktan sıkıldın mı?
Yok öyle değil de... Ben kendimize ait bir evimiz olsun istiyorum. Artık seninle baş başa kalmak istiyorum.
Tamam. Yarından itibaren ev bakmaya başlayalım o zaman. Ben zaten babanı kırmamak için kabul etmiştim.
Biliyorum canım.
Şşş, buradayım. Koşun.
Hadi.
Arabayı arkadaki ağaçların oraya koydum.
Barikat için malzeme var mı?
Bir şeyler ayarladık.
İş sadece beklemeye kaldı desenize.
Bu eylem aynı zamanda Amerikan emperyalizmine karşı da büyük bir darbe olacak.
Olacak.
İçerideki arkadaşlarımızın dışarı çıkmasını sağlayacağız.
Bir de üstüne üstlük fidye isteyeceğiz. Keşke şimdi alsaydık. Ne bekliyoruz?
Daha önce konuştuk ya Yusuf. Bunlar nöbet değiştirmeye gidiyorlar. Üsse varmazlarsa alarm verirler. Kaçmak için zaman kalmaz bize.
Sabaha karşı, yani nöbet dönüşü en uygun zaman. Tartışmaya gerek yok.
Ama barikatı hazırlamaya başlayabiliriz artık.
Doğru.
Evet. Zaten her şeyi arkaya yığdık. Hadi gençler bir el atın da şunu yola indirelim.
Tamam.
Hadi sağdan soldan bir şeyler daha bulalım. Yusuf sen de git arabayı getir.
Tamam.
Stop! Çıkın dışarı!
What's going on?
Dışarı dışarı çabuk!
Çıkın dışarı çık! Çık!
Okay. Easy, easy man.
Çık dışarı çık!
Get out of the car!
Çıkın dışarı çıkın!
Yapmayın!
Şoför Türk çıktı.
Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu adına tutuklandıklarını söyle.
You are arrested in the name of Turkish Public Army of Liberation. You'll be treated as a political captives. You have to follow our orders. Otherwise it will be worse.
Yusuf, arabayı getir.
Şoför Türk çıktı. Şu direğe bağlayalım mı?
Sen önce arabayı getir.
Ne yapacağız?
Şoförü burada bırakırsak kurtlar parçalar.
Ne yapalım peki?
Üste kadar yürüsün. 15 dakikalık bir mesafesi var. O zamana kadar uzaklaşmış oluruz.
Tamam. Yürüyün.
Hadi yürü.
Hadi yürü. Yürü.
Hadi.
Çık.
Take it easy. Take it easy.
Hadi.
Get out.
Yürü.
Get out.
Hadi hadi
hadi hadi. Hadi.
Where are they taking us?
Yürü.
Yürü. Yürü.
Where are they taking us to? Oh my God. Geç geç hadi.
Çabuk olun.
Go. Go. Çabuk hadi bin. Get in the car.
Çocuklar, siz diğer arabayı getirin, çabuk olun. Önden gidip bize amaç apartmanın yerini gösterirsiniz.
Tamam.
Daha sonra arabayı tenha bir yerde bırakın. ODTÜ'ye geçersiniz, tamam mı? Hadi.
Hadi yürü, hadi. Yürü. Yürü hadi. Hadi, hadi. Gidelim. Hadi yürü.
Hadi bakalım çocuklar, vakittir çıkalım.
Hepinize çok teşekkürler.
Rica ederiz.
Dikkatli olun çocuklar.
Necdet sen sonra ne yapacaksın?
Artık pastaneye gidelim, ne yapayım?
Hı hı.
Biz de birazdan gideriz. Şimdi çok erken değil mi?
Aa, önce bir kahvaltı yapalım birlikte, sonra gidersiniz. İçinde yiyecek bir şeyler var. Sağ olun, yersiniz.
Acıkınca
Çocuklar hadi çıkalım.
Arkamızda bir araç var.
Bizimkiler olmasın.
Karanlıktan arabayı seçemiyorum.
Acaba bir terslik mi var? Bize bir şey mi söylemeye çalışıyorlar? Dursak mı? Bunlar Denizlerin arabası değil. Fırlayalım.
Durun! Bırakın silahlarınızı! Hiçbir yere kaçamazsınız! Teslim olun! Teslim olun gençler, hadi!
Tarzan Mustafa burada, hadi!
İn arabadan, in, yavaş, sakin ol. Bırakın silahları! Hadi hadi, sorun istemiyoruz, hadi!
Ne yapıyorsun Mete, hadi!
Ya 14'lüyü düşürmüşüm, bulamıyorum.
Hadi gençler, bırakın silahları!
Abi siz koşun, ben size yetişirim.
Ateş etmek zorunda bırakmayın bizi, hadi!
Hadi gidin diyorum, hadi, hadi gidin. Hadi!
Hadi çabuk fırla!
Kaçıyorlar. Kaçma, dur!
Teslim olun!
Kaçmayın! Teslim olun! Gelin buraya! Yakalayın! Durun, kaçmayın, teslim olun! Dur diyorum! Alın şunu! Hadi hadi, alın şunu! Dur! Al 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 al! Hadi götür! Gir şöyle. Geç. Ne oldu?
Yoklar amirim, kaçtılar.
Hadi bakalım, dönüyoruz. Tüh be, nasıl kaçırdınız elinizden?
Amirim.
Tamam, kes kes, hadi gidiyoruz. Yürüyün.
Take off your shoes.
What are you gonna do with us?
If you don't make mistake, we won't hurt you. But if you do?
No, it's okay.
Yusuf, bildiri hazırlayacağız. Harun ya da Hüseyin gelince çoğaltıp götürürler. Go.
Come on, hadi. Go, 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 go. Sit here.
Sit down.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.